Evet, bugün Muhammed Engin evde babasıyla oyun çalışması yapıyor. Ee, bunlar kum. Kale yapıyor kumdan. Muhammed Engin ne yapıyorsun?
Kemiğiyle kum yapıyorum.
Hmm, kumlan kale mi yapıyorsun? Önlüğünü de takmışsın oğlum.
Evet.
Önlüğün de çok yakışmış. <clears throat> Sanırım
Bu sefer olacak.
Fatoş teyze mi yaptı bunu sana? Dur bir bakayım. Bunu da bir göstereyim mi böyle bu önlüğünü? Şu önlüğü bir göstereyim mi? Neyse, göstermek istemiyor. Hafif rüzgar var. O yüzden üstümüzde giydik. Ama hava çok güzel. Güneşli. Buraya güneş gelmediği için ceket giydirdik. Engin, bugün evdesin. <clears throat> Muhammed Engin, sen bunları kime hazırlıyorsun? Yoksa bunları Nihat dedeye mi hazırlıyorsun?
Hayır Osman dayıma.
Osman dayına hazırlıyorsun. Osman dayı ne yapacak bunları?
Pişirip pişir, pişirip yemek olacak yiyecek.
Ha, Osman dayı mı yiyecek bunları?
Evet ama pişirerek.
Pişirerek. E, birazcık da dedeye yap. Ya da anneanneye de yap.
Tamam.